Herkese merhaba, ben Tuğba Arıkbağ ve bugün sizlerle birlikte Beylikdüzü Dereağzı'nda bulunan bu arkamda görmüş olduğunuz harika dört katlı villayı keşfedeceğiz. Bu videoda bize Mahmut Bey eşlik edecek. Merhaba Mahmut Bey.
Merhabalar Tuğba Hanım.
O zaman ben sözü size bırakmak istiyorum. Bana bu harika villayı anlatır mısınız?
Villamız bin iki yüz seksen dokuz metrekare arsa içinde sekiz yüz doksan metrekarede net kullanım alanına sahip.
Gerçekten birazdan içerisinde göreceksiniz zaten, gez gez bitmeyen bir video olacak bu.
Evet.
O zaman biraz bahçesinden anlatmaya başlayalım izleyenlerimize.
Evet. Evet, e, tabii ki binamız e, iki yüz elli sekiz metrekare oturum alanına sahip. bin yüz elli metrekare olarak da bahçe kullanımı mevcut. Bahçemizde e, hemen tabii ki sağ tarafımızda bulunan hamam, sauna bölümü var. Büyük bir havuzumuz var. Havuzumuzun ısıtma özelliği de mevcut aynı zamanda.
Yaz kış, dilerseniz kışları da sıcak bir şekilde açık havuzunuzu kullanabilirsiniz ve arka tarafta da sauna ve hamam yer alıyor.
Evet, yaz kış. Evet.
Dilerseniz kısaca bir onlara göz atalım. Bu kısımda da yine çocuklar için küçük bir oyun alanı yaratılmış ve şimdi sauna hamam olan bölüme geliyoruz.
Evet.
Hemen sol tarafında hamam yer alıyor ve sağ tarafta da saunası mevcut. Aynı zamanda burada bir adet duşu ve lavabosu da yer alıyor. Ben bir an önce villanın içine girip villayı keşfetmek istiyorum.
Tamam.
Bu villanın günümüzdeki değerini öğrenebilir miyim Mahmut Bey?
doksan yedi milyon T L şu anda bizim fiyatımız.
doksan yedi milyon Türk lirası değerindeki villanın içerisine geçiyoruz.
Evet.
Burada hemen sağ tarafında bir barbekü alanı da yer alıyor.
Evet, barbekü alanımız.
Biz bahçe katından giriş yapıyoruz. Birazdan giriş kata da çıkacağız.
Evet.
Söz sizde.
Salon kısmımız bahçe kısmında ve diğer salonlarda yetmiş metrekare kullanım alanları mevcut. Bu kısımda da gördüğünüz gibi açık bir mutfağımız mevcut.
Evet, burası daha çok sanırım hizmetliler için ve misafirler için ayrılan bir kat diyebiliriz.
Evet. Evet, evet, evet.
Çünkü arka tarafta dört tane hizmetliler için oda da bulunuyor. Aynı zamanda misafir yatak odası da mevcut.
Tuğba Hanım, villamızda kaplama olarak, yani yer kaplamaları ve iç dekorasyonda örnek veriyorum yer kaplamalarında ahşap zemin el kaplamaları mevcut.
Hı hı.
Bu tüm binamızda bu şekilde tasarlanmış. Yine iç kısmında da gördüğünüz tüm süslemelerin hepsi özel siparişlerle yapılmış, özel ölçülerle yapılmış malzemeler.
Daha ağır bir mimari hakim zaten bu villada.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bunu gözle görmek çok net bir şekilde mümkün.
Evet.
Gerçekten çok büyük, geniş, ferah bir salon.
Bulunduğumuz salonumuz.
Dilerseniz giriş kata çıkalım.
Tabii ki.
Ev dört katlı olunca tabii içerisinde asansörde bulunduruyorlar.
Evet. Evet.
Evet, şu anda giriş kata çıkmış bulunuyoruz ve direkt olarak salona giriş yapıyoruz. Burası evin artık ana salonu diyebiliriz.
Evet, ana salonumuz burası. Ee, oldukça geniş. Hemen yanımızda on altı kişilik bir aynı zamanda e, yemek masamız var. Yine salon...
Evet, burada yemek kısmını arka tarafa ayırmışlar ve gerçekten kocaman bir <laughs> masa bulunuyor.
Evet.
Çok görkemli bir aydınlatmayla da ışıklandırmışlar. Burada misafirlerinizi çok şık bir şekilde ağırlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve arka tarafta hemen mutfağa geçiyoruz.
Evet.
Bize biraz mutfakta kullanılan materyaller hakkında bilgi verir misiniz?
Mutfak kısmında her markadan, her üründen en iyi markalar kullanılmış, en kaliteli malzemeler tercih edilmiş.
Ankastre seti de direkt olarak teslim ediliyor mutfakta, değil mi?
Tabii ki, evet.
Tamam. Burada gördüğünüz gibi bir ada mutfak yer alıyor ve beyaz renkler kullanılmış. Mutfak zaten geniş ama beyaz renklerin kullanılmasıyla da çok daha geniş görünmüş. Ve giriş kattan devam ediyoruz. Evin ana giriş kapısı aslında bu görmüş olduğunuz kapı. Zaten böyle büyük bir eve de böyle görkemli bir kapı yakışırdı diye düşünüyorum.
Evet.
Mahmut Bey, peki bu arka tarafta neler yer alıyor?
Tuğba Hanım, hemen sol tarafında bulunan yer lavabomuz, karşılama lavabosu oluyor misafirlerimiz için.
Hı hı.
Sağ tarafımızda da yine bir odamız var. Burada da yine portmanto olarak kullandığımız bir oda. Sol tarafımızda tabii ki çok geniş bir salonumuz var.
O halde bu katta bu kadardı giriş kat. Üst katları keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi birinci katta yer alıyoruz. Bu katta neler var Mahmut Bey?
Bu katta yine çok geniş bir yatak odamız var.
Aslında evin dinlenme alanı birinci kat diyebilir miyiz?
Evet. Evet. Evet, birinci katta yatak odalarının olduğu bir bölüm burası. Üç tane yatak odamız var burada.
Ve hepsi birbirinden büyük.
Hepsi, tabii hepsi birbirinden büyük ve e, tabii ki hepsinin ayrı ayrı banyosu var.
Hı hı.
Ve ayrı ayrı tasarlanmış, ayrı ayrı malzemeler kullanılmış.
Hemen bir göz atalım kısaca istiyorum. Yatak odası kısmını gördünüz. Burada hemen bir giyinme alanı ve arka tarafında da banyosu bulunuyor. Hızlıca diğerlerine geçiyoruz. Burası Hürrem Sultan'ın <laughs> suitine benziyor diyebilirim.
Evet.
Kaç metrekare Mahmut Bey burası?
E, şöyle yatak odaları genel itibariyle kırk metrekareden yetmiş metrekare kadar büyük bir alan ayrılıp tasarlanmış.
Burası en büyüklerinden biri diyebiliriz bence.
Evet, en büyüklerinden birisi.
Çünkü bu görmüş olduğunuz alan sadece giyinme ve oturma alanı olarak dizayn edilmiş. Hemen bir banyosuna göz atalım istiyorum.
Evet.
Burada bir küvet yer alıyor ve banyonun mimarisi görüyorsunuz adeta Hürrem Sultan'ın banyosu gibi, az önce de söylediğim gibi çok şık, ağır ama çok görkemli ve şık dizayn edilmiş.
Evet. Evet.
Ve yatak odası kısmına geçiyoruz. Burası tam bir ebeveyn suite'i diyebiliriz.
Evet. Tuğba Hanım, ayrıca e, tüm odalardan, yatak odalarından e, terasa çıkılabiliyor. Full deniz manzaralı hepsi.
Peki bu evin ısıtma sistemi nasıl karşılanıyor Mahmut Bey?
Isıtma sistemi, yerden ısıtma sistemimiz var evimizde.
Hı hı.
Ee, yine merkezi klima sistemimiz var soğutma olarak. Merkezi havalandırma sistemi var. Ee, yine merkezi süpürge sistemi de kullanılmış.
Hı hı. Zaten böylesine büyük bir evi aksi halde temizlemek oldukça zor olur diye <laughs> düşünüyorum.
Ee, tabii, tabii ki, tabii, tabii, tabii ki. Yani kısacası her şey düşünülmüş.
Evet. Bir başka yatak odasına giriyoruz. Bu da yine büyüklüğüyle, diğerleriyle yarışan boyutta bir yatak odası. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel de ışık alıyor dışarıdan. Bu da bahçe tarafına bakıyor ve hemen kısaca bunun da bir banyosuna göz atalım.
Evet.
Acaba nasıl bir mimari bizi karşılayacak diyorum.
Evet.
Çünkü bu evde altıdan fazla banyo var değil mi?
Evet, fazla.
sekiz artı iki bir villa ve altıdan fazla banyosu mevcut ve her banyoda farklı bir mimariyle dizayn edilmiş.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Diğerinde küvet vardı. Bunda da jacuzziye yer verilmiş.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi daha siyah beyaz renklerin hakim olduğu, diğerlerine göre bir tık daha modern kaçan bir banyo olmuş. Ve son katımıza çıkalım istiyorum. Ve şimdi evin son katındayız.
Evet.
Hemen bu arka tarafta ne yer alıyor?
Bu arka tarafta depolama alanlarımız var. Aynı zamanda yine e, mutfakla birlikte bir kullanım alanı var. Çatı piyesi gibi.
Hı hı.
Hemen sağ tarafımızda en büyük yatak odamız mevcut.
Burası da teknik oda sanıyorum.
Evet, teknik odamız, asansör teknik odamız burası.
Ve evimizin son yatak odasına girmiş bulunuyoruz. Gerçekten devasa boyutta bir yatak odası.
Odamızın banyosu bu kısımda yer alıyor Tuğba Hanım.
Burada bizi nasıl bir mimari karşılıyor?
Burada da tabii ki özel bir e, duşa kabinimiz mevcut.
Aa. Benim en çok beğendiğim banyo bu oldu diyebilirim.
Evet.
Çünkü bu mobilyaların tasarımı beni mest etti diyebiliriz.
E,
Duşakabin yer alıyor ama ben kendimi görüyorum görmüş olduğunuz gibi.
evet. E, tabii ki özel bir e, malzeme kullanılmış. İçeriden dışarısı görünüyor ama dışarıdan içerisi hiçbir şekilde görünmüyor.
Çok şık gerçekten.
Bu diğer banyolarımızda da mevcuttu.
Daha modern kılmış bu banyoyu aslında. O zaman videomuza içeriden devam edelim. Bu evde jeneratör sistemi de mevcut değil mi?
Evet Tuğba Hanım, jeneratör sistemimiz mevcut. Bununla birlikte U P S sistemimiz de mevcut. Herhangi bir elektrik kesintisine karşı alarm sistemini, güvenlik sistemini de sürekli aktif etmek için. Ee, tabii ki ayrı olarak da su arıtma sistemi de kullanılmış burada. Ee, bütün şebeke suyu arıtmadan geçiyor, yumuşatma sisteminden de geçiyor. Ee, beş tonlukta tabii ki depomuz da mevcut. Bu da su kesintilerine karşı.
O zaman ben size bu harika manzarayı göstermek istiyorum bir an önce, o yüzden terasa çıkıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi bu harika ebeveyn suite'inin terasına çıkıyoruz ve beni muhteşem bir deniz manzarası karşılıyor.
Evet.
Mahmut Bey, biraz lokasyondan bahseder misiniz bize?
E, Tuğba Hanım, lokasyonumuz Beylikdüzü Dereağzı Mahallesi olarak geçiyor bu bölgemiz. Bölgemiz tamamen villalardan oluşan bir bölge. E, villa ağırlıklı, yeni konutlar da yapılıyor e, bölgede.
E, burası da tabii ki en gözde villası diyebilirim.
Evet, zaten çok sessiz, sakin, nezih bir yerde diyebilirim aslında ve harika deniz manzarasında bugün hava biraz sisli ama yine de görmek mümkün.
Evet. Evet.
O zaman videoyu kapatabiliriz.
Evet.
Bizim villa turumuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, My Love Türkiye'yi YouTube ve Instagram üzerinden takip etmeyi ve değerli yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz ve bye.